Esra Erol'daki Fatih Aydın'ı bakın kim neden öldürmüştü? Cinayetin itirafı TikTok'tan geldi. Anne Rabia Aydın hakkında herkesi şok eden itiraf. Fatih Aydın konusunda yaşanan gelişme büyük bir şaşkınlık yarattı. Fatih kim tarafından kaçırılmıştı? Esra Erol'un bu akşam açıklanması beklenen konu yarın akşam ertelenirken izleyiciler tarafından merak ile karşılandı. Herkesin sakladığı ama usta sunucunun ulaştığı tek gerçek çok geçmeden ortaya çıktı. Sosyal medyada bu tür haberlerin yankıları dolaşıyordu ama bir türlü gerçek olduğuna ihtimal verilmiyordu. Fatih Aydın için yaşanan gelişme büyük bir üzüntüyle karşılandı. TikTok canlı yayında saklanan sır perdesi ortaya çıkınca Esra Erol ve ekibi bu bilginin peşine düştü ve ulaştıkları haber ise herkesi kahretti. Meğer Rabia Aydın da olanları bildiği halde göz göre göre susuyormuş. Anne evladının peşine düşmeseydi başka kim önemseyecekti? Ama Rabia korktuğu için bunca zaman dilsiz şeytanı oynadı. Neyse ki bu dünyada Esra Erol ve ekibi gibi iyi niyetli insanlar vardı. Herkes unuttu belki ama onlar Fatih'i unutmadı. Genç adamın davası tarihin tozlu raflarına kaldırılmayacaktı. altı aydır ortada olmayan Fatih Aydın için herkesin de bildiği gibi umutlar tükenmişti. Ama Esra Erol'a öyle bir ihbar geldi ki herkes hayrete düştü. Sosyal medyada da dolaşan bazı iddialar duyanları hayrete düşürürken böyle bir haberin gerçek olup olmadığı araştırıldı. Aslında Fatih Aydın'ın gelen iddialara göre organ mafyası tarafından kaçırıldığı ve maddenin etkisinde olduğu için genç adamı öldürdüklerini ve maalesef organlarını ise paramparça ederek sattıkları ortaya çıktı. Rabia ise orada burada oğlunun yaşadığını iddia ederek bu konunun üzerini kapattığını söyledi. Ama aslında bütün gerçekleri annenin de bilip ve sırf ölümle tehdit edildiği için sustu öğrenildi. Usta sunucu ise böyle bir bilginin peşine düştü. Bugün aslında bu konuyu sevenlerine açıklayacaktı. Ama az bir zaman kaldığı için yarın akşam daha kapsamlı anlatacağı öğrenildi.